Herkese merhabalar.
Merhaba.
Arkamda görüldüğü üzere Emir'i görüyoruz. Ve iki tane Lancer var. Bugün sizlere bir beş Lancer, bir altı Lancer, şu an burada olmasa da en azından bir sekiz Lancer'da arasındaki farkları sizlere olabildiğince anlatmaya çalışacağım. Araçlar olabildiğince orijinal halde diyebiliriz. Ee, birkaç farklılıkları illaki oluyor. Ee, bu araçların doğasında var diyebiliriz aslında. İlk başta sizlere bir beş Lancer üzerinden anlatmaya başlayacağım. bir beş Lancer iki bin on modelde, yanlış hatırlamıyorsam, doğru değil mi?
Evet, bir, iki bin on aynen. Bir.
iki bin on model bir nokta beş litrelik motora sahip olan yüz dokuz beygirlik bir, e, araçtan bahsediyoruz. Görsel olarak farklılıklarda öncelikli olarak, e, şu lipler sonradan konma lipler.
Evet, bir sekizlerinkin bir sekizlerden alın.
Hı hı. Normalde bizim bir altıdaki gibi, e, tampona sahiptir aslında. E, bu lipler ise standartta bir sekizlerde standart olarak geliyor. bir altı ve bir beşlerde ekstradan aksesuar olarak isterseniz taktırabiliyorsunuz. Yana doğru geldiğimizde yine burada, e, üç aşağı beş yukarı farklılıklar gözükebilir. Normalde zaten görsel olarak da sizlere göstereceğim. E, bir beşlerde beş kollu yıldız jant vardır. on altı inç. E, bunda ise şu an farklı bir jant, on altı inç jant var. Çok değişen bir şey yok. Lastik boyutları bakımından ise iki yüz beş altmış on altı standardıdır. Ee, benim araçta iki yüz beş elli beş on altı, e, tutarı biraz daha düşük olması adına iki yüz beş elli beş on altı kullanıyorum. Ama standardımız aslında iki yüz beş altmış on altıdır. Dış görünümde farklara tekrar gelirsek, stoplara baktığımızda kırmızı tabanlı stoplar bir beşlerde vardır. Sadece iki bin on birin, e, son partileri olan iki bin on bir mo-, e, model bir beş S A M diye geçen otomatik olan versiyonlarında, e, bu stoplar siyah tabanlıdır. Aynı zamanda spoiler tabi orijinalde yoktur. Spoilersız olarak geliyor. Bunu ekstradan aksesuar olarak alabiliyorsunuz. Normal standart antenimiz bu şekildedir. Bunu yine ekstra köpek balığı anten olarak da değiştirebiliyorsunuz. bir altılara geldiğimizde bir altılarda jantlar yine on altı inç olarak ama bu şekilde farklı bir tasarıma sahiptir. Ee, yanlış hatırlamıyorsam iki bin on beşlerde jant tasarımı tekrar değişti.
Yine dış görünüm farklarından e, bunu söyleyebiliriz.
Merhabalar. Burada dış ses olarak çekimin heyecanıyla ara ara eksikleri gidermek üzere araya gireceğim. bir nokta sekizlerin stopları iki bin on birde bir nokta altı Invite gibi siyah tabanlı hale getirilmişti. Jantlar ise her zaman görseldeki gibi on sekiz inç idi. Sınırlı sayıdaki Intense donanımında ise görseldeki xenon mercekli farlar ve far yıkaması da geliyordu. Ayrıca iki bin on birde çıkan Sportback karoseri seçeneğinde de ön tampon görseldeki gibi olmuştur ve arkada standartta spoiler vardır. Videoya devam.
bir altılarda söylediğim gibi siyah tabanlı stoplarımız var. Farklılık olarak. Küçük bir makyaj operasyonu geçirdim. Ekstradan dış görünümde görebileceğimiz kısımlardan bir tanesi. Egzoz uçları normalde tabii ki, e, sonradan takılma ama egzoz kazanlarına bakar, bakarsak bir altılarda biraz daha büyük. Yaklaşık otuz kiloluk bir egzoz kazanı varken bir beşlerde biraz daha küçük bir egzoz kazanı vardır.
Merhaba tekrar. Egzoz son susturucusu iki bin on üçte tekrar değişerek bu ikisinden de farklı bir hale ve kompakt bir yapıya bürünmüştü.
Onun dışında görsel açıdan aynalar zaten Invite donanımlara özgü olarak hepsi gövde rengidir. Herhangi bir fark yok. E, inform olanlarda sadece siyah olarak gelir. E, informlarda aynı şekilde jant kapakları vardır. Yine on altı inç jantlar vardır. Informlarda aynı şekilde kapı kolları da gövde rengi değil siyah olarak tasarlanmaktadır. Bir de sis farları normalde aksesuar olarak, e, ekstradan eklenmesi gerekmektedir. Bir de iç kısma bakalım. İçeriye geldiğimizde bir beş ve bir altı arasında küçük küçük farklar vardır. E, iki bin dokuz modellerde şurada bardaklıkta herhangi bir kapak yoktur. iki bin ondan itibaren geldi. iki bin on bir benim araçta da aynı şekilde var. Koltukta şu an kılıf olduğu için tabii tam olarak göremiyoruz ama, e, koltuk kılıfları da iki bin on birde değişikliğe uğramıştı. Normalde, e, standartta iki bin on bir modellerde siyah geliyorsa bej olarak aslında bir, e, koltuk gelir. Ben de siyah siyah olarak, e, bir kombin yapılmış. Böyle bir farklılık var. Direksiyon görünüş olarak aynı. Hiçbir farkı yok. E, aynı şekilde şu çıtalar şu an bu araçta sonradan, e, folyo kaplanmış. E, normalde gri olarak görünüyor. bir sekizlerde ise biraz daha koyu halde. Kadrana geldiğimizde ise ortada aslında yol bilgisayarı aynı. Hiçbir fark yok. E, hız göstergesi, devir göstergesi iki bin on birde yer değiştirmiş durumdadır. bir beşlerde, e, vites değiştirme göstergesi bulunmamaktadır. bir altılarda bir altılara özgüdür. Orta konsolda aynı şekilde e, otomatik klimamız var. Inform'larda sadece manuel klimamız vardır. Aynı şekilde aynalarında ısıtma fonksiyonu Invite'ların hepsinde vardır ama Inform'larda yoktur.
Merhaba tekrar. Inform'larda direksiyon fonksiyonlu değildir. Ses sistemine hükmedemezsiniz. Intense'lerde ise cruise kontrol tuşları ile sağ taraf da doludur. Invite'da bu tuşları görüyorsanız sonradan takılmıştır.
Tavan aydınlatmasına geldiğimiz zaman burada farklı bir durum var. E, sunrooflu modelleri, yani iki bin on birin e, bir altılarında sunroof opsiyonu e, sunulmaktaydı. bir beşten hiçbirinde sunroof opsiyonu yoktu. E, eğer ki sunrooflu bir Lancer'ınız varsa tavan lambası olarak sadece bu lambaya, bu lamba var. Şu ortadaki tavan lambası maalesef sunrooflu modellerde yoktur.
Donanımlara hiç değinmemişim. E S P sistemi videonun başlarında belirttiğim S E M Invite haricinde hepsinde vardır. Aynı zamanda bir altı Inform'larda da vardır fakat bir beş Inform'larda hiç olmamıştır. iki bin sekiz ve iki bin dokuz modellerinde Bluetooth düğmeleri vardır. Fakat hem kullanışlı olmaması hem de sık bozulması neticesinde iki bin onda çıkartılıp yerine far, yağmur sensörü ve sis farını bırakmıştır. Aynı zamanda iki bin sekiz ve iki bin dokuzlarda orijinalde sis farı yoktur ama genelde o zaman alınan araçlarda genellikle yetkili servislerde sis farını takıp vermişlerdir. bir nokta sekiz Intense'lerde ise Invite'a ek olarak Rockford Fosgate altı artı bir hoparlör sistemi bulunmaktadır.
Bir de bagaj kapağında şu tutamacımız tek adet olarak iki bin on, iki bin, iki bin sekizden itibaren tüm modellerde var. iki bin on üçten itibaren o tutamacı oradan kaldırmışlar tamamen ve hiçbir şekilde gözükememektedir.
bir altıda tabii benim aracıma özgü bir durum var. Burada bir yine ben bir folyo kaplama yapma, e, durumda kalmıştım. Bir hırsızlık olayından dolayı çıtada çizik vardı. Ve burada double D I N ekranı normalde, e, iki bin on birlerde tabii ki görmüyoruz. iki bin on üçten itibaren ise şu çerçevenin aynısı ve müzik sistemi daha farklı bir hale getirildi. E, onun sayesinde en azından bu, e, çerçeve almadan, iki bin on üç sonrasında çerçeve almadan direkt double D I N, e, ekran takılabilmektedir.
Kaputu açtığımızda ise motorlar, e, kısmında da aslında bazı farklılıklar var. Biri dört A doksan bir, diğeri dört A doksan iki, e, motor koduna sahip olan motorları beslemektedir. bir beşte dediğimiz gibi yüz dokuz beygir, e, bir altıda ise yüz on yedi beygir olarak gözükmektedir. Görünüş olarak hiçbir fark yok. Motor bölümünde hiçbir fark yoktur.
bir sekiz burada olmayınca atlamışız. Onlarda Evo'lara daha yakın olan dört B on motoru vardır ve görünüş olarak blok harici aynıdır. Orijinalinde ön kule gergisi vardır. iki bin sekiz iki bin on arası yüz kırk üç beygir iken iki bin on birde Euro normlarına bağlı olarak yüz kırk beygire düşürülmüştür.